Şu anda İstanbul Kuyumcular Odası'ndayız ve sevgili başkanımız Noray İşler'le beraberiz. Teşekkür ediyoruz bize bu şansı verdiği için. Kendisiyle bir görüşme yapacağız.
Evet.
Nasılsınız Noray Bey?
Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> Bizden de iyiyiz.
Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, çok memnun olduk sizin böyle bir adaylığınızı duyduk, duyduğumuz için.
Evet. Evet.
Sektöre uzun yıllardır hakikaten vermiş olduğunuz katkılar şu anda bizi bir arada herhalde e, olmamızı sağlıyor.
Evet. Evet.
E, başarılar diliyoruz size.
Kuyumculuk sektöründen sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kuyumculuk sektöründen aldığımız destekle bu işe karar verdik.
Evet.
Alacağımızı tahmin ettiğimiz destekle bu işe karar verdik.
Evet.
İnşallah başarılı oluruz. Başarılı olamazsak da kuyumculuk sektörünün arkamızda olduğunun sesini herkese duyuruyoruz.
Evet.
Bundan emin olun.
Sizin sizin uzun zamandır zaten kuyumculuk sektörüne bir hizmetiniz var.
Evet.
Yani bu e, azımsanamaz.
Evet. Evet.
Sektör de bunu çok iyi biliyor. Sektörün en önemli bilgisayar programını e, siz ürettiniz geçmişte ve insanlarla iç içe e, onlara hesap nasıl tutuluru bile öğrettiniz.
<laughs> Evet.
Biz bunu biliyoruz.
Sağ olun.
O yüzden destekliyoruz sizi yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Hayırlı olsun tekrar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Hakikaten çok e, başarılı buluyoruz sizi.
Hı hı.
Geçmişteki e, mücadelenizden, sektöre vermiş olduğunuz hizmetten dolayı gerçekten sizi çok başarılı bulup ve desteklediğimizi anlatmak istiyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun diyoruz.
Siz de bize verdiğiniz desteklerden dolayı e, şu ana kadar verdiniz zaten. Bundan sonra da vereceğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, ben M R Bilgisayar'ın kurucu ortaklarından birisi olarak kuyumculuk sektörünün, KOBİ'lerin, esnafların, işverenlerin ve işçilerin sesi olacağımızı inşallah da tam bağımsız Milli Mücadele Meclisi'ne girersek Atatürk'ümüzün gösterdiği yolda e, bilgimiz ve aşkımız, yelkenimiz, özgürlük ve bağımsızlık karakterimiz diyerek girersek bu işleri ve görevleri yerine getireceğiz. Sizlerden de fikirler, destekler ve öneriler bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler.